Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat iki Kahramanmaraş Akturizm. İstanbul Kalesi. Saat iki buçuk Kahramanmaraş Akturizm Kütahya, Nevşehir, Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Ayrıcalıktır.
Evet. Siz de gelin, siz de Akturizm'le Kahramanmaraş'a yolculuk yapın.
Akturizm'de yolculuk yapmak ayrıcalıktır.
Saat kaçta kalkıyorsunuz kaptanım buradan?
Saat iki buçukta.
Ee, Kahramanmaraş'a kaçta varıyorsunuz?
Her gün iki buçuk Kahramanmaraş. Sabah saat altı gibi.
Sabah saat altıda. İyi yolculuklar kaptanım.
Teşekkür ederim.